Herkese selam. Bugün sizlerle beraber tabii ki de Minecraft Project Ozone'un 7. bölümüyle kaldığımız yerden tabii ki de devam etmekteyiz efendim. En son geçen bölümde neler yapmıştım? Tabii ki de Autonomous Actuator denemesi falan bir yapmıştım. Böyle bir lav enerjisi falan bir elde etmiştim. Zattiri, zurt, cattiri, curt diyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Ondan sonra abi böyle bir otomatik sieve denemesi falan bir yapmıştık. Ama şöyle bir durumu vardı. Bu çok enerji yiyordu. Yani buff'larını da özellikle yaptık. Yani buff'ları çoklu koyarsan koy hepsi çok böyle bir enerji yiyordu. Yani daha iyi bir enerji bulana kadar yani bu sieve'leri maksimum verimde kullanmak yani çok şey. A2'deki şeyi düşünün mesela, tamam mı? Bu A2'de şey olur ya. Bu arada bir şey daha denemek istiyorum. Normalde ben bunu şeyden yaptım. Bu neydi abi? Portal Gun'da rastgele atmışım ama neyse. Şu Regular Infusion'sun. Ha, bunu normalde özelde yaptım ya. Şimdi ben bunun üstünü de mesela bunlarla bir yapmak istesem. Ha, Strong Infusion. Okey abi. Ama ben bunu gidip de bunlarla bir denesem. Bunun şeyi var çünkü. Bu tier'larına göre upgrade oluyor. Mesela ben bunu buna upgrade edebildim yani. Toprakla falan mesela. Earth Essence'lı, fakat bunu aynı şekilde upgrade edemem. Çünkü onun yapabileceği bu esanslarla neyi craftlarsa mesela hangi özü yaparsa onu tier'ına göre bu upgrade oluyormuş. Tamam, öğrendiğim bir iyi oldu. Onun dışında abi ben buraları belli maddeleri almadan burayı böyle bir geliştiremem. Ben onu diyeyim öncelikle. Onun dışında burası da böyle bir aynen bir devam edecek. Buna kaç tane oluyor? Ha, bir tanesi 8. Ha, bu arada şurayı gördünüz. Orayı da ayrı bir göstereceğim. Onun dışında buraların bir toplanması falan bir lazım. Bayağı otomatik farm sistemi de böyle bir yapılacak. Project'ı burada kullanacağım. Şu an biz saati kullanıp böyle stone'un üstüne koyup böyle seriye bağlatıyoruz ya böyle makro gibi. Onu bir yapacağım bu arada. Öncelikle şuraya bir gelelim. Şimdi şunun bir mantığını anlatmak istiyorum. Bu geçen serilerde yaptığım bu öz şey yapma makinesine benziyor. Ne özü böyle cobblestone böyle ufalama farmına benziyor. Böyle şeyden görmüştüm, bir tane ünlü bir Minecraft Modpack YouTube'u falan vardı. Onun sisteminden görmüştüm. Aynısını yapayım dedim. Ama şöyle bir durumu var. Bunlar niye bir tık önde edeceksiniz? Çünkü bu eski bir sürüm olduğu için bu çekmecenin üstüne bunu koyarsan, çünkü şöyle bir şey var. Bu giriş kısmına direkt çekmeceyi koysaydım bunlar bu sürümde almıyor. Çünkü çok eski bir sürüm olduğu için bu sonradan geliyor. Ben de bunları şeyle destekledim. Bir tane conduitlerle içeri alacak şekilde şöyle bir destekledim. Hatta insert kısmında zaten burada açık açık görülebilir. Bunlar onun dışında <clears throat> Git gel falan alımı da bir yaptım. O da yani diye diyeceksiniz genel olarak. O da şöyle. Mesela buraya giriyor. Tamam mı bak. Böyle içine alıyor. Böyle burada bir craft diyor. Arkada böyle bir alıyor. Sonra bu da şu pipe aracılığıyla bu da buraya gidiyor zaten. Gerçi bu fark etmiyor değil mi? Extract'ı falan böyle bir fark etmemesi gerekiyor sanırım ama daha çok diyecek bir şeyim yok. Onun dışında bunun sistemi zaten böyle. Diğerlerinin de mantığı zaten aynı. Hiç anlatmaya bile gerek yok. Yani şöyle üstten şu oluyor. Üstten şu oluyor. Üstten pipe alıyor. Arkadan da bu pipe'tan çıkıyor. Hepsinin ayarı zaten aynı. Bunu anlatmaya çok bir gerek yok. Kabus yani Sky Factory zaten biliyorsunuz. Bunun mantığını anlatmama gerek yok. Çekici bunu ufalarsın. Çakıl. Ufalarsın kum. Ufalarsın dust. Sonra bunlardan fazlalık bir de flintler falan çıkıyor. O da onları atarsın. Duruma bağlı. Bir de şöyle bir şey de yaptım tabi. Daha doğrusu bu power seed'ları CV dediğim gibi kullanmadım. Çünkü yeterli enerji kaynağı olmadığı için full upgrade de versem bile hemen tükenir yani o şekilde. Böyle bir yer yaptım. Şuradaki kablolarda ne için diyeceksiniz? Yanında enerji kabloları da buna gidiyor zaten. Otomatik olarak zaten aktivatörleri falan böyle bir CV farklı bir şekilde zaten bir ayarını bir çektim zaten. Sağ tık. Round item, random use item, first item. Yani şuralar fark etmiyor. Aim leveli yukarı değil, aşağı değil. Kesinlikle burası. Tam ortaya bakacak şekilde ayarlı zaten. Sonra abi bunu istersem öyle makrolamam, istersem makrolamam. Hatta bunun üstüne bir tane daha koyarım, fark etmez ama. Gerçi böyle yapsam daha mı efektif olur acaba diye düşünmüyor bir değilim ama zaten şurada da şey var. Item Collector'dan zaten bunları içine absorbe ediyor böyle bir türlerine göre şey yaptı normalde. Çakılda bu çıkıyor. Dust'ta bunlar çıkıyor. Kumda falan bunlar çıkıyor. Mesela bunlar çok işlevsel falan. Ama Iron Ore daha çok geliyor. Öyle bir durum da var. Ve şöyle bir yerde yaptım tabii. Ama burayı kazmam gerekecek benim genel olarak. Bunların içinde genel olarak controller slave olduğu için. Allah, tam ekrana geçtik ya la. Bir saniye. Pardon. Ha pardon, şey ya, F7'ye basacaktım da normalde bu moblar spawn spawn diye bakacaktım. İşte genel olarak içlerinde kontrollü slave'ler var ki çekmeceler zaten yandan da eşya alıyor. Şuraya blok koyacaktım da işte item conduit kabloları koydum buraya normalde. Altına şey döşemek isterdim bu. Bu i2'deki bu depolama sistemi falan bir yapmak isterdim böyle şöyle bir. i2 böyle bir geleyim. Ha, bu da böyle zaten. Onun için çok bir şey bir diyemem. Ha, burada sistemi zaten böyle. Buradan tek tek alır böyle ufulatır mıyım? Onu da bir ilerleteceğim ama şeyden gitmek istiyorum. The Quest Book. Hemen click here start. Canlar belli. Quest'leri göster. Beginning Alpha Open. Sırada burası varmış normalde. Ha, Stirling Generator. Şimdi burada ne diyor? Ben bir tık daha iyisini yapabilirim. Heat Generator'ları koy. Üstlerine lav. Ona lavı Heat Generator. He, böyle de enerji üretiliyormuş lan.
İlerlenir mi? İlerlenir. Ama Stirling Generator neyle yapılıyor işte. Orası güzel bir soru. Buradan yani normalde böyle de varmış. Ama genel olarak yapımı böyle. Ne diyor? Yakıtı yakıp güç üretir. Output ve efektifini kapasitörlerle arttırmak için upgrade'lenebilir. Yani bu şekilde çalışıyor. <coughs> Boğazımda bademcik olduğu için bu arada pardon. Çekiyor mu bu yine? Şunu da yaparken şöyle bir şey diyeyim. Bir Invincible izlemeye başladım bu arada. Başlamadı falan deyip bayağı bir başladım. İkinci sezon neredeyse <clears throat> bir yarısı da falan sayılırım bu arada. 3 sezon olduğum bu arada farkındayım genel olarak. Onun dışında öyle diyeyim. Başka bir şey diyemem genel olarak. Yani dizi hakkındaki düşüyordum aslında. Yorumlarınız bu arada nasıl genel olarak? Yani dizi zaten güzel. Onun dışında diziye lafım yok ama sizin için nasıl yani başlamam iyi oldu mu olmadı mı falan onu da yani siz söyleyin yani. Şöyle diyeyim yani ben <laughs> her boku izliyorum nereden baksan. <clears throat> Ama gerçi o da şeyden ötürü. Ne bileyim zevksiz olduğu falan böyle değil. Yeni zevkle ihtiyaç duyuyor. Şey zevki olarak yani. Nasıl diyeyim? Yeni şeye ihtiyaç duyduğumdan ötürü. Neyse Stirling Generator zaten burada bir bitiyor. Yapımı normal nasıl bu? Aynen. Daha kömür yakacağım falan. Doğru. <clears throat> Bir de heat generator mı lazımdı? Heat generator. Ha bu. Aynen. Ha bu da ne diyor? Copper, osmium, iron. Tamam, copper, osmium bir de iron'ımız var mı bizim? Ne abi? Copper var. Osmium. Ha. Tamam zaten iron var. Ben burada osmium'u bakıyorum da. Ha, osmium tamam burada var. Tahta desem var mı? Şöyle bakayım. Tamam bu da okey gayet. Şunları da bir yapayım bir yandan. Şimdi sen benden ne istiyorsun? 3 tane heat generator. Oha. Yapılmaz değil bir yandan. Bunun tarifi nasıldı? Şöyle koyuyordun. Böyle koyuyordun. Böyle koyuyordun. Böyle koyuyordun. Sonra nasıldı? Ha, tahtaları koyuyordun değil mi? Şöyle bir koy. Tamam. <clears throat> Bu arada dizide tek sevdiğim yanı bu arada yani karakterden çok böyle şu ilk baştaki ikizleri ben çok sevdim ya şaka bak ama sonradan seviyorsun. Yani şaka yapmıyorum, sonradan sevebiliyorsun. Öyle bir şey de var. Neyse şunları da bir yapalım da. Neyse abi ne veriyor? Kömür veriyor, onu veriyor. Bir şey diyeceğim şimdi coal coke falan yapacağım ama <clears throat> bir dakika şimdi ben önce bir şeye bakmak istiyorum. Gözünü seveyim bir dakika. Coal coke. Bunda bir şey yapılması gerekiyor mu genel olarak şimdi ona bakıyorum bak emin oluyorum çünkü bak emin oluyorum. Ona göre sonra nanayı falan bir yemeyelim böyle. De tamam diyecek bir şey yok. Şunu da şöyle bir şey yapayım. Çantayı seç. Bi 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 bi. Aç abi. Anglo Creeper'ı. Ha bu şey değil mi? Creeper böyle aynen Creeper çağırma şeylerinden. O konuda ben gayet okuyayım.
<clears throat> Onun dışında şurayı bir <laughs> halledebilmem bir lazım. Peki siz nasıl çalışıyorsunuz? Siz gelin bakayım. <clears throat> Ha aynen, bak lava yakınca bu çalışıyor zaten. Ama şöyle bir durum var. Şimdi şöyle bir şey var. Button 4 detay, tamam abi. Yok şöyle 4 M değil mi? M. Yo. Nasıl olacak? 4 diyorum, yo. Ama şöyle bir şey bir deneyeyim. Tamam mı? O nasıl olacak diyeceğim. Şöyle mesela. Ben bunu bir yaksam. Önce şunu bir denesem. Şöyle bir gel abi, anladın mı? Yani burada lav var ama <clears throat> işte bu enerjiyi de bir yukarı bir götürtmek lazım. He, doğru, bende enerji şeyi yok ki. Yalnız bu da şey olmadı gibi sanki, bilmiyorum. Bu heat generator daha böyle şey. Daha böyle bir nasıl diyeyim. Daha az mı işlevsiz çalışıyor yani. Şunu koysan zaten bu yine aynı mantık ama daha iyi çalışır gibi sanki. Şöyle koyuyor mesela. <clears throat> Pardon bu arada gene tutuyor normal. Extract şöyle bir yapsam. Bir daha signal. Bu en azından bana daha fazla üretiyormuş gibi geliyor. O konuda bir sıkıntı yok zaten genel olarak. Ama şöyle bir durum var zaten. İçine lav girmediği için genel olarak üretmiyor. O da normal. Şimdi öncelikle şu kılıçları bir yapalım da şöyle bir tek tek 3 tane falan istiyor zaten. Bu arada <clears throat> dizinin bir diğer sevdiğim yanı bu arada Omni-Man'i Prophet seslendirmesi falan. Bora abiydi sanırım ismini yanlış telaffuz etmediysem tabii. Daha doğrusu ismini yanlış hatırlamıyorsam. Daha doğrusu. Abi ben çok seviyorum ya şaka maka harbi. <clears throat> Önceden bir Arda Aydın'ı severdim. Gerçi hala seviyorum. Ondan sonra bir şey falan oldu benim. Neyse Diamond Spike. Onun mantığı da şey değil mi lan? Böyle 1, 2, 3'tü galiba. Şöyle bir yapacak olursam. Bu da galiba böyleydi. Şöyle koyuyorum. Bu, bu, de bu, bu. Bir de bir dakika alamadım lan. Bu da böyle değil mi? Tamam, şunu questlerini bitirmeye bakıyorum da bir yandan. Ha, aynen. Bir de ödül seçelim. Ha, Grinder de verecek bir yandan. O da bir şey değil. Şimdi şu çantayı açalım. İçinden ne çıkıyor lütfen? Kılıç bir şey ver. Aa, Epic Bacon. Stone Block'a döndük iyice lan. Şaka maka harbi. <clears throat> Yok şaka yapmıyorum abi. Stone Block'a döndük iyice. Neyse şunları bir koyalım da şimdi bu. Grinder da nasıl bir grinder ama şimdi. Onu da bilmek lazım. Ha, Energy Work Hider Essence. He. Doğru. Bu da senden Essence kasılacak demek oluyor ama ben seni sonradan kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle bir kenara atıyorum seni. Hatta şöyle de olacak. Bunları ben böyle bir alayım, daha doğru olur. Çünkü artık o spike'lara gerek yok. Sırf quest'likler için falan bir aldım zaten. Şunu yapabiliyor muyum?
He, şimdi ne diyor abi? Solar flux. Ha, istersem solar panel de yapabilirim. <clears throat> Peki abi solar panel nasıl yapılıyor? İşte orası güzel bir soru. Bildiğin solar panel. Ha, ayna, ayna, ayna. Söyle bana. Benim işimden kim geçecek falan filan. Ha, şimdi abi 8 tane yapacağım. 3 için aynen. Bak 3 için de bana bunu yaptıracaksın. Tamam, redstone. Plank. Bir de demirle cam mı abi? Yok, sorun değil. Hemen böyle bir yapılır yapılmaz falan da değil. Biraz da plank, tamam. Şimdi bana teknik olarak ne lazım? Orası güzel bir soru şimdi. 2, 4, 6, 8 yani 8, 24 yapmak istediğimi söylesem o zaman burada kum var mı? Kum var. <clears throat> Kapıyı üzerime kapatmayı bir de benim birazcık kum alıp o zaman şurada bir ısıtırmam gerekecek. Fazla şeyler olur diye malzemeler kalmıştı, onları sandığa koydum. Da şöyle bir ısıttı hepsini tek tek, hiç uğraşmayacağım. Eski sürümlerin şu güzel yanı seviyorum ama biraz da. Çünkü kontrolsüz bozuklar ama sonradan nerfliyorlar yani. O biçim. Şimdi bunların yapımı da galiba böyleydi zaten değil mi? Şöyle bir 8 tane şöyle bir elime alsam, şunları kaldır buradan. Bu solar panelleri yapalım ki görevleri aradan çıkaralım. Yani ben onun için uğraşıyorum. Yani şu görev settingini de bir yapalım bir yandan. 16 sülfür %3.77 ihtimal cidden bunu mu verdin sen bana? Her reception coil'de de bunu yapıyorsun zaten. Bir tane daha solar için. Solar 2. Tamam abi, bana şuradan bir gold ver o zaman. Şöyle bir ödünç ver. O zaman şu lazım değil mi? Şimdi bu reception coil ya. 8 tane şöyle koydum. Şimdi bu aradaki fark ne? 500 enerji, Generation 4, transfer 16, 16, 128. Ya, transfer kısmı gayet üst seviye ama generation kısmı sorun. Hadi şunu yap. Şimdi diğerini yapmak için 24, Redstone Energy Frame, Photovoltaic, yani Induction Smelter, orası sorun. Hep böyle yapılıyormuş, Induction Smelter lazım. Bunu sonra uğraşırız, önemli değil. Şunu da quest'ini de bir alalım da bir yandan. Din. Aç abi. Ay ben. Kılıç ver, kılıç kılıç. Ha bu arada şuradaki portalları soruyorsanız normalde <clears throat> bu şeylerde portal gunlar çıkıyordu, tamam mı? Birkaç tane portal gun ateşlemiş olabilir. Kapatma şeylerini bulamadım. Bunlar böyle kaldı. Yok bu arada bu da öyleyse kapattım zaten. Problem yapmaz yani. Şimdi şöyle bir şey yapılabilir mi genel olarak? Evet, redstone yine almayı unuttum. Kafama tükürüp şunları sağ tıkla alacağım diye ben kendime ayar olmaya başladım ha. Şaka maka. Şöyle al da ben gideyim. Ekstra kendime item alıp da bir daha kendime şey yapmayayım, eziyet etmeyeyim. Neyse abi, şöyle bir şey değil mi?
Kapasitör şöyle. Aynen, bir tanesi yetiyor. Sonra bunların 5 2 demirle de yapılabiliyor değil mi? Şöyle bir geleyim, yok. Neyle yapıyorsunuz siz? Çelik, tera çelik, black steel, bu çelik. Angel, mana steel, elektrik, dark steel. Ha, bir saniye. Galiba bizde electrical steel çok, evet aynen. <clears throat> Onlar da şeyden çıkıyor bu arada ya. Bu loot bag'lerden çıkıyor genel olarak. Yani şeylik bir şey değil. Bu da böyle mi olacak sanırım. Yanlış mı yapıyorum ben? Ha, aynen. Chassis tamam. Sonra abi burası şu. Burası bu. Şu da bir demir. Tamam. Sekme mükemmel. Şimdi ben bunu yaptım ya. Ha, ödül alabiliyorum doğru. Ama ne alayım ben? Iron olsun hadi. Iron ver bana. Gerçi yapılıyormuş da doğru. Ha, Alloy Smelter doğru. Doğru. Alloy Smelter şeydi bu arada değil mi? <clears throat> Şöyle. Alloy Smelter ha. Bu galiba şeyleri birleştirmeye yarıyordu değil mi? Alloy Smelter neye yarıyordu? Enderio alloyları yapmayı sağlar. Güçlenmiş fırın olarak da kullanılabilir. Kapasitörlerle hızı ve enerji depolaması upgrade'lanabilir. Ama Iron istiyor genel olarak. İyi, iyi de. Abi ben bunlara ne yaptığıma bakamıyor muyum cidden? Şaka mısın sen? Şimdi şu blokları bir halledelim de bir yandan. Sonra bir kazan şöyleydi galiba aynen. Sonra senden fırın yapacağız. 1, 2, 3. <coughs> Boğazım gitti. Neyse abi şimdi ne dendi? 3 fırın. Bir kazan. Machine chassis. Bir de bu şekil alloy smelter böyle oldu zaten. Şimdi ben şunu bir içeriğine baksam. Ha, bak. All smelting, alloy only, furnace only, all smelting. He. Bak görüyor musun bana size satayım. Peki güzel soru. Ben bunu senin yerine kullansam burada ne olur genel olarak? Şimdi bunu kıracağım ama. Şöyle bir kırdım. Bunu aldım. Peki ben bunu senin yerine kullansam. Zaten enerji hayvan gibi dolu, geç onu. Configure zaten böyle. Pull değil. Yok. Ha, burası böyleyse. Ha, push da zaten burası zaten değil mi? Yani şöyle bir şey bir deneyelim, tamam mı? Şöyle 15 değil de 64 bir taşı verdim. <clears throat> Kır bunu. Kır kır kır. Normal redstone fırını tercih ederim. Bu daha az şey yapıyor zaten. Belli alloyla birleştirsem zaten <clears throat> bu bana her türlü lazım olacak, önemli değil. Neyse şunları bir alalım da.
Tamam, bundan ne çıkıyor? Oğlum vermeyeydin. Her fidanı verdi bana. Neyse, bir şey diyemem. Başka ne lazım? <clears throat> Nullifier. Nullifier bir de <clears throat> bunu chamber'a. İhtiyacın olmayanlar at. Çöp kutu. Pardon, dilimde bir şey yapmış. Abi çöp kutum var. Abi şaka yapmıyorum, benim çöp kutum var. Ha, ne istiyorsun abi? Pneumatic servo. Ha, servolar buna yarıyor. Nullifier şimdi ne işe yarıyor? Ha, secondary output'ları yok eder. Abi seninle ne yapıyoruz ki biz? Ne istiyorsun abi? Tin istiyorsun. In var. Pneumatic servo. Tamam, kolaymış. Yalnız bir şey değil mi? Şeyleri varmış aslında. Soru işaretiyle falan koyuyorsun ya. O özellik varmış zaten. Aa, eklemiyor. Yerleri gösteriyor. O zaman sıkıntı. Tamam, servo zaten bu şekilde yapılıyor. He. Şimdi tin var mı bende? Orası güzel bir soru. Silver, electrical, tin. Tamam, tin var. Ne kadar istiyorsun? Şu kadar aldım. In var bende, bir tane olması lazım galiba, in var. Bir tane ver. Tamam, sen mükemmelsin. Seni seviyorum. Şöyle bir şey. 2, 3, 2 koydum. Bu, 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 bu. Doğru, sen de benden şey istiyorsun. Doğru. Kova da istiyorsun. Evet tabi. Şimdi doğrusu bu değil mi? Şimdi Nullified. Ne diyor abi? <clears throat> Oğlum çöp kutusu lan bu. Bayağı çöp kutusu. Diğer için ne istiyorsun? Silver, invar, redstone, bir tane daha lava bucket. Hadi lan. Şimdi Nullification Chamber'da tamam değil mi? Bir de şunu rastgele bir seçeyim ben. Ki quest'leri tamamlamak tamam. He, Fantasy What? Fantasy Block ne alaka lan? Baş seni koyacağım yer kesinlikle şurası. Ondan sonra başka request'iniz var. Söyleyin de bana. He, Wither kesince abi. Gerçi evet. He, don't add a common block to this. Buna code block. He, şey Wither Storm'a gönderme yapmış arkadaş, onu anladım. Ve bu arada repeatable quest olarak Wither boss'u da kesilebiliyormuş. Öyle bir şey de var. Öyle repeatable quest çok. Mesela şurada repeatable. <clears throat> Burada yoktu galiba. Onun dışında şöyle gidersem birkaç tane quest çok yok. Burada kasmak istersen burası var. Metalurjik. <clears throat> Ha, burada belli metalleri böyle şey yapmanı falan genel olarak misali. Mesela belli metallere falan belli metaller, belli tozlar falan diyeyim. Böyle bir enjekte falan ediyorsun, o şekilde anladım. Mantığı zaten o. Burası nereye kadar gidiyor? Böyle gidiyor. Bir de solar aleti gidiyor.
Yani ondan sonra zaten A2'ye kadar kayıyor. Belli, şuraya baksana. Şu anlık bu kadar diyeyim çünkü belli yapılacak şeyler de var ama bir şey daha bir gösterebilirim tabii ki de. Onu da göstermemde bir sakınca olmasın. Hayvan spam yumurtalar almamız gerekiyor. Çünkü şöyle diyeyim. Bunda bayağıdır hayvan spamlanmıyor. Ben şaka yapmıyorum. Bayağıdır hayvan spamlanmıyor. Bir de şu ortaya bir meşale falan koydu. Bir çimen bloğu falan vardı. Toprağa eşeleyince çıkıyor bu da. Abi hiç toprakta da şey çıkmıyor ki abi. Hayvan spawnlanmıyor. Ben de dedim şurada bir şey yapayım. Burası değil de burada tohum alıyorsun. Heh. <clears throat> Mesela abi tavuk spawn edebilirim. Tabii zümrütlerle şunu şöyle bir almam lazım. 1, 2. Şunlardan 2 yeter. Şöyle o inek, koyun. Tabii. Sonra şöyle bir şey de olabilir. İstersem domuz da alabilirim. Ama şöyle bir sıkıntı var tabii ki de. Şimdi tavuk, koyun değil mi? Şimdi ben bunu böyle bir alsam. Mesela buğdayım var. Sonra başka neyim var? Bu var. Ya ben başka yanında ben tohum bulunduramıyor muyum? Mesela bir seed diyeyim. Mesela bunu ben şeyden yapamıyorum değil mi? Gerçi doğru yapamıyorum şu anlık. Çünkü sürekli olarak buğday yetiştirmem lazım. Ben şimdi mesela şey yapabilirim. Mesela tavuk değil de koyun spamlayabilirim şuraya, tamam mı? Spamla şu koyunları. Şunları bir çiftleştir falan. Aynen şunları çiftleştir. Çünkü hayvan da lazım. Yani hayvanları böyle bir besleyip de şey yapmak da lazım. Hayvan çiftliği yapmak lazım kısaca anladınız. Onun dışında başka diyecek bir şey yok abi. Bu arada videoyu beğendiyseniz abi videoya abi like atabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında burası düzenlenecek. Invisible falan izleyeceğim. Jack the Jude falan olacak. Yetiştirmeye çalışacağım mı? Elimden geldiğince. Tamam. <clears throat> Onun dışında abi kendinize abi tekrardan iyi bakın deyip, tamam mı? Sağlıcakla kalın. Onun dışında çok bir şey diyemem. Enerjisi kalmış. Onu çalışıyor. Gerçi normal. Ona da bir şey diyemem genel olarak. Kendinize tekrardan iyi bakın abi, tamam. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz bu arada, tamam. Hadi bakalım, ben gittim. Bay bay. Bu arada yorumlarda bekliyoruz. Şey yapmanıza. Yorumlarda bekliyoruz sizi. Bu arada <clears throat> biraz konuşalım edelim. Bademcikler gitti bu arada, kusura bakmayın tam. Hadi bakalım. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.